Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Yalın. Bugün beraber Brawl Stars'ta yeni karakterimizi deniyoruz. Evet, bugün Brawl Stars'a yeni karakter geldi. Ve onunla azıcık oynayacağız. Bu haritada değil, bu haritada abi. Yeni karakterimizin adı Stu. Evet. Evet arkadaşlar, bir yandan da arkadaşımla konuşuyorum. O yüzden onun seslerini duymanız kolay. Onun kanalının adı da Sarp Rocks. Unutmayın. Bir köşenize yazın. Ona da abone olmayı unutmayınız. Hadi bismillah. Şimdi başladık. Çünkü yeni karakter olduğu için bütün herkese Stu görmeniz kolay. Gelme. Gelme. Allah rızası için gelme. Gelme lan. Çocuk adam. Kaç. Arkadaşlar Stu güzel, suikastçı bir karakter. Ultisi mesela doldurduğunuzda, ben şöyle böleyim de, isabet ettiğinizde bir daha doluyor. Hızlı bir karakter, menzili uzun ama doluş gücü azıcık, yani yavaş bir karakter. Arkadaşımı kabul etmeyi bir deneyeyim. Ve gelmeyecek. Neyse, çift bela oynayayım. Yani çift hesaplaşma. Haritanın adı öyle de benim kötü laf söylediğimi düşünmeyin. Kötü laf söylediysem de çok özür diler. Özürlerimi alın. Şöyle verelim de şey olduğumuzu anlatalım. Bot olmadığımızı anlatalım. Kasari. Değişik bir isim. Aa, orduların gücü adına saldırın. Komplo, kaçın. Hayır. Kaç. Kaç oradan. Karsi. Ha. 600'lü canlarla kaç. Arkadaşlar Stu da parmağın o işaret parmağı böyle kapak var onda. Açılınca da iki tane böyle kıvılcım fırlatıyor.
Bir de ultisini doldurduğunda da yeri yakıyor. İnsanlar geldiğinde de 200 200 200 canı gidiyor. Ama bir sürü yani şey 10 seviye 10 seviye falan olan kardeşlerimizin Stu'ları şey oluyor. Böyle daha fazla yakabilir. Benimki bir seviye mesela. Daha yükseltemiyorum. Arkadaşlar Stu 10.000 kupada geliyor. 10.000 kupanın üstündekiler her halükarda almıştır. 10.000 kupanın üstünde değillerse de kasmalarını öneririm. Çok bomba bir karakter geliyor. Al bakalım onları. Karsi çocuk adam. Karsi çocuk adamı. Aa, Havi. Aa, sen Havi'sin ya. Ben de Havi'yim. Merhaba merhaba merhaba. Hayır hayır. Supercell 10 tane yükü oldu. Olamaz. Kersi'nin çabucak gelmesi lazım. Olamaz. 7'lik ve 10'luk karakter geliyor. Yok, yenileceğiz eminim. Aa, 3 9 6 tane şeyimiz var arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet, ikinci olduk. Evet, bir kere daha oynuyoruz. Bismillah. Diyerekten başlıyoruz çocuk adamlar ve büyük adamlar. Kaç. Kaçın arkadaşlar. Böyle bir durumdaysanız. Tomaso gel buraya bakayım. Allah. Birden yaklaş, saldırmayın. Hadi be. Hadi kazan. Hadi be, öldür şunları. Hayır, öleceğiz. Olamaz ya. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz sona ermiştir. Lütfen kanalıma abone olup da like atmayı ya da bir yorum atmayı unutmayınız. Bunu bana gösterebilirsiniz. Bye.